Geçen hafta 5'te 4 gelmişti Gökhan German'dan.
Bakalım bu hafta ne olacak? Euroleague'in şu anda pas temposu en yüksek takım bence. İşleri iyi gitmiyor. Çok da zorlu bir fikstür var.
Misli Zone'un yeni bölümünden hepinize merhabalar. Gökhan German'la birlikte karşınızdayız. Öncelikle Gökhan German'ı tebrik edelim. Geçen hafta 5 tahminin 4'ü isabetli. Haftanın gerçekten nabzını çok başarılı bir şekilde tutmuşsun. Tebrik ederim Gökhan abi. Bir tek Žalgiris beklentilerin uzağında kaldı.
Teşekkür ederim. Ya, o da en güvendiğim maçlardan biri de aslında da bu kadar çok kötü oynayacaklarını tahmin etmedim. Belki de neler 2-3 maçı 17-20 sayıdan verdiler. Biraz moral bozukluğu oldu. Bir de Lonnie Walker sakattı, pek verimli olamadı.
Olur o kadar ya.
O kadar olur diyorum.
Nazarlık.
Nazarlık diyelim.
Evet, 5'te 4'te geçen hafta Misli Zone'da tüyoları takip edenler kazandı. Bakalım bu hafta ne gibi tüyoların olacak. Şimdi hemen bir geçen haftaya bakalım. Fenerbahçe Beko Bologna'yı 95-81 yendi. Maça dair kısa kısa notların ne abi?
Maça dair 6. galibiyeti üst üste iyi savunma yaptı. Geçen hafta söylemiştim bu tip maçlardan tehlikeli buluyorum, korkuyorum diye. Ama Fenerbahçe hiç ilk dakikadan itibaren özellikle savunmadan taviz vermedi. Yani bu başarıdaki en büyük etken tamam 90'lı sayılara ulaşıyor son 6 maçtır Fenerbahçe ama savunma kaynaklı sayılar. Bence değişik savunma stratejileri deniyor Koç Jasikevicius. Matchup zone'lar yaptı birkaç kere. Shengelia 35 sayı attı ama diğerlerini tamamen etkisiz hale getirdiler. Rahat bir galibiyet aldı. Hücumlarda takır takır işiyor. Yani Euroleague'in şu anda pas temposu en yüksek takım bence. Alan paylaşımını çok iyi yapıyorlar. Bunda da Sertaç'ın çok yüksek yüzdeyle üçlük atması son maçlarda etkisi büyük. Çünkü o dışarı çıkıp dışarıdan şut attıkça savunma açılmak durumunda kalıyor ve diğerlerinin işleri çok kolaylaşıyor. Bir de Nigel Hayes Davis'e artık bağımlı değiller. Top oyun Hayes'e geldiği zaman Hayes sayı atmaya çalışıyor. Çok fazla zorlamıyor. Hücumlar da paylaşılıyor. Şu an için her şey yolunda gidiyor Fenerbahçe için.
Peki Olympiakos deplasmanında Anadolu Efes direnç gösterdi ama mağlup olduk.
Evet. Ya iki kere 20 sayıdan geldiler. Özellikle son 7 dakikada 18 sayı gerideydi. Tabii Olympiakos'un da biraz yumuşaklığı var. Kazanıyorlar ama tamamen hücum performansıyla kazanıyorlar. Çok özel skorerleri var Olympiakos'un. Öyle bir Dozier'le, Bryant'la bireysel performansla geldiler tekrar ama Larkin çok büyük hayal kırıklığı. 7'de 1'le şut attı. Yani Euroleague'in şu an en maddi olarak en değerli oyuncusu, en pahalı oyuncusu. Takımın kaptanı. Yani daha fazla sorumluluk alması gerekiyor. Yani zaten takım bir bocalama döneminde. Luka Banki ile Kimyalar tutmadı düşüşte. Bir de Larkin böyle oynarsa Efes'in şansı iyice azalır. Onun toparlanması, yani kafa olarak toparlanması gerekiyor ki liderlik yapsın. Darius Thompson da hiçbir şey oynamıyor. Yeni gelen PJ Dozier Biraz takıma enerji katmaya başladı. Ama işleri iyi gitmiyor. Çok da zorlu bir fikstür var. Konuşacağız onu.
Hı hı.
Efes için. Nasıl çıkacaklar o fikstürden bilmiyorum açıkçası.
Peki o zaman şimdi çift maç haftası olacak.
Gelelim.
Önce temsilcilerimizin maçlarına dair tahminlerinle başlayacağız. Sonra zaten senin seçme maçlarına yine değineceğiz. Küçük bir oyunumuz da var. Önce Fenerbahçe Beko'nun çift maç haftası tahminleriyle başlayalım. Salı günü Panathinaikos deplasmanındayız. Dediğin gibi 6 maçtır kazanıyor Fenerbahçe Beko ama Panathinaikos da iç sahada 6 maçtır kazanıyor. Ergin Ataman'ın Fenerbahçe karnesi 118 maç, 64 galibiyet, 54 mağlubiyet, böyle bir Ergin Ataman Fenerbahçe Beko rekabeti de var.
Haftanın maçı. Bütün gözler üzerinde.
Evet.
Sold out biletler Atina'da. Ergin Ataman Fenerbahçe rekabetten bahsetmiştim. Bir de Panathinaikos Fenerbahçe rekabeti de var.
Doğru.
Panathinaikos evinde 6 maç kazandı ama deplasmanda 3 maç kaybetti. Geçen hafta takımın yarısı olmayan Milano'ya fark yediler. Lessort ve Ömer Faruk'un sakatlığı onları ciddi etkiledi. Yerine gelen Wenyen Gabriel tamam bir şeyler yapıyor ama o seviyede bir oyuncu değil. Kötü savunma yapıyorlar. Nunn da biraz düştü. Son geçen ayı MVP'si olmuştu. Her maç 30 sayı civarı sayı attı ama o da biraz verimi düştü. Fenerbahçe form olarak iyi durumda. Özgüvenli, moralli. Bir hafta önce Atina'da Olympiakos'u yendiler. Panathinaikos'u neden yenmesinler? Eksik ve sorunlu bir Panathinaikos ama o tabii maç atmosferi, maça nasıl çıkacaklar? Burada Ergin Ataman'a karşı da bir rekabet var. O maçlarda stresli oluyor. O stresi kaldırmaları gerekiyor Fenerbahçe Beko'nun ama ben daha iyi durumda görüyorum Fenerbahçe Beko'yu. O maçta ben 6.5 handikapla iki tercihi değerlendirilebilir. Yani Panathinaikos kazansa bile böyle vurup gidecek bir maç olmayacak bence. Son ana kadar iki takım da skorun içinde kalabilir diye düşünüyorum. Tıpkı İstanbul'da olduğu gibi. Bir de Panathinaikos evinde 90'lı sayıları rahat geçiyor. Fenerbahçe geçen hafta Olympiakos'a 87 sayı attı. Yine o sayıları çıkabilir. Yani 165.5'tan üstte değerlendirilebilir diye düşünüyorum.
Peki bu maça dair tüyoları aldık.
Tamam.
Sonrasında Real Madrid'i ağırlayacak Perşembe günü Fenerbahçe Beko. Bu fikstürde 3 maçtır Fenerbahçe Beko kazanıyor.
Kazanıyor. Deplasmanda kötü bir gidiş vardı ve deplasmanda yenmişlerdi Real Madrid'i ama şimdi Real Madrid Dennis Smith transferi yaptı. Bir de Fenerbahçe'nin uzun süre peşte koştuğu Bruno Fernando'yu transfer etti. Geçen hafta ilk maçında oynadı. Bu arada Fenerbahçe Jilson Bango'yu açıkladı. O da başka bir Angolalı, Zaragoza'dan. Bence Bruno'nun yerine Bango'nun alınması daha iyi oldu diye düşünüyorum. Bruno çünkü sadece NBA'de oynamıştı. Avrupa basketboluna biraz adapte olması zaman alabilir. Ama Zaragoza İspanya Ligi'nde çok başarılı bir dönem geçiren Bango bence Avrupa basketboluna bu Euroleague'e daha çabuk adapte olacaktır diye düşünüyorum. Daha faydalı olacak. Ben Fenerbahçe'nin bu ritmini devam ettirip kazanacağını düşünüyorum, Real Madrid'i yenerler.
Sırada çok keyifli bir oyunumuz var. Fenerbahçe Beko tarihinin en iyi yabancı oyuncusu kim?
Çok zor.
Bobby Dixon mı, Will Solomon mı?
Bobby Dixon.
Bobby Dixon mı, Damir Mrsic mi?
Ya şimdi öyle bir zor soru ki Damir Mrsic efsane. 40 yaşına kadar oynadı. Ama Bobby Dixon Obradovic döneminde geldi. İkisi de çok büyük katkılar verdi Fenerbahçe'ye. Eğer Damir 2-3 sene sonra gelmiş olsaydı Damir derdim ama onun da 100. yıllık şampiyonluğu var. Çok büyük katkıları var Fenerbahçe. Çok da severim ama Bobby Dixon diyeceğim.
Bobby Dixon mı, Ekpe Udoh mu?
Bobby Dixon. İkisi de EuroLeague şampiyonluğu var ama Ekpe Udoh burada efsane olmayı tercih etmedi. Para için NBA'ye oradan Çin'e falan gitti. Kalsaydı çok büyük bir Fenerbahçe efsanesi olabilirdi. Bobby Dixon.
Bobby Dixon mı, Gigi Datome mi?
Bobby Dixon.
Bobby Dixon mı, Bojan Bogdanovic mi?
Yani Bojan Bogdanovic çok iyi basketbolcuydu ama çok kısa kaldı. Pek de bir başarısı yok Bobby Dixon.
Peki Bobby Dixon mı, Bogdan Bogdanovic mi?
İşte bu zor soru. İkisi de şampiyon takımının efsane oyuncusu. Çok sevilen oyuncular. İkisinin de katkısı büyük. Ama Bogdan NBA'ye gitti. Biraz erken gitti. Ama baktığımız zaman Bogdan Bogdanovic diyebilirim ben yani.
Peki Bogdan mı, Goudelock mı?
Bogdan.
Bogdan mı, Bjelica mı?
Ya birisi de ilk Fenerbahçe'nin Final Four oynadığı ilk kadroda vardı. Çok önemli, çok bir oyuncu. Çok da severim. Karakter olarak da çok düzgün bir insandır. Ama Bogdan diyeceğim.
Bogdan Bogdanovic mi, Kostas Sloukas mı?
Bogdan Bogdanovic.
Bogdan Bogdanovic mi, Nigel Hayes Davis mi?
Nigel Davis 1-2 bu sene bir Final Four daha yapıp bir şampiyonluk daha kazanırsa o seviyeye de gelebilir ama şampiyonluğu yok Bogdan Bogdanovic.
Çok kritik ve zor bir eşleşmeyle bitireceğiz.
Evet. Evet.
Bogdan Bogdanovic mi, Jan Vesely mi?
Yani aynı dönem basketbol oynadılar. Şampiyonlukları var. Payları çok büyük. Ama Vesely sakatlıktan çıktığı bir finalde 14'te 1 atmış o Final Four'da. Biraz daha atsaydı Fenerbahçe iki şampiyonluk elde edebilir diye düşünüyorum. Tabii katkıları inkar edilmez ama ben gene Bogdan Bogdanovic diyorum.
Kazanan Bogdan Bogdanovic oldu. Devam ediyoruz. Anadolu Efes çift maç haftası tahminleri.
Evet.
Sevgili Gökhan German, Salı günü Anadolu Efes Real Madrid'i ağırlayacak. Real Madrid deplasmandaki son 4 maçta sadece Monaco'ya kaybetti. Diğer tarafta Anadolu Efes iç sahada son 6 maçın 5'ini kazandı.
Zor bir maç. Efes'in artık kazanmaktan başka çaresi yok. Real de çok istikrarsız sonuçlar alıyor. Çok güven vermiyor. Shane Larkin'in nasıl oynayacağı önemli. Az önce de bahsettim. Ben bu maç taraf başlı bakımından zor görüyorum bu maçı. Efes çok atıp çok sayı yiyen bir takım. Geçen hafta da 90'larda sayı yedi. Bu maçta da 167,5 barajı açılır. Evet.
167,5 üst. Peki. Perşembe günü Anadolu Efes Panathinaikos deplasmanında bu fikstürde de taraflar son 6 maçın 5'inde ev sahibi pozisyondaki takımlar kazanmış.
Yine ev sahibi kazanır.
Bu arada Panathinaikos da çift maç haftasında önce Fenerbahçe Beko'yu ardından Anadolu Efes'i ağırlıyor.
Evet. Real Madrid de İstanbul'a geliyor. Önce Fener'le, sonra önce Efes'e sonra Fenerbahçe'yle oynuyor. Türk takımları ise Atina'ya yapıyorlar, yapıp geliyorlar. Yani nedense bu Türk takımları hep böyle biraz denk geliyor yani. Panathinaikos evinde iki maç Türk takımlarına ayrılacak. Real Madrid de İstanbul'a gelmişken kalıyor burada.
Evet.
Ama bizimkiler bir git gel yapacaklar arada ve bir günlük boşluk var. Salı Perşembe maçları. O da etkili olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Peki Panathinaikos Efes?
Panathinaikos kazanır.
Panathinaikos favori diyorsun. Peki şimdi dikkat çeken bahis istatistikleri var. Salı günü Kızıl Yıldız Asvel maçı ki Kızıl Yıldız iç sahadaki son 6 maçının 5'ini kazandı. Yorumun.
Geçen hafta da Partizan deplasmanda yendiler.
Evet.
Son saniyede bir faul kazanıp maçı kazandılar. Çok zorlu bir atmosferden çıktılar. Playoff için de iddialı bir konumdalar. Asvel deplasmanlarda sadece 3 galibiyet alabildi. Bence Kızıl Yıldız ilk yarıdan öne geçip kazanır. 1-1 tercihini öneriyorum bu maçta ben.
Devre maç sonucu 1.
Ve evet.
Çarşamba Monaco Baskonya. Monaco iç sahadaki son 5 maçının 4'ünü kazandı. Baskonya da deplasmandaki son 5 maçının 4'ünü kaybetti.
Geçen hafta Monaco Real Madrid maçında Monaco'nun kazanacağını söylemiştim. İyi de bir oran vardı. Biraz iddialı bir tercihti ama kazandı. Real Madrid mağlup etti. Bu maçı da bence kazanır. Bir 5-6 sayılık bir handikap olabilir.
Peki şimdi en güvenilir tercihlerini de bir teyit edelim.
Gelelim.
Sonrasında da toparlıyoruz. Çift maç haftası dedik.
Evet.
Önce 25. haftadan başlayalım. Salı günü Efes Real Madrid maçı dışında <coughs> Žalgiris Alba, Kızılyıldız Asvel'i konuştuk.
Hı.
Panathinaikos Fenerbahçe Beko'yu konuştuk. Bayern Milano.
Bayern Milano benim en güvendiğim maçlardan biri. Geçen hafta Zalgiris'i deplasmanda yendiler. Milano da evinde Panathinaikos'u yendi ama çok sakatları var. Nebo yok, Mirotic yok, Kozer yok. Ya ciddi sakatlık sorunları var. O evinde biraz farklı oynadılar ama bir önceki hafta deplasmanda Anadolu Efes'ten 40 sayı fark yemişlerdi. Bayern de istim üstünde formda en iyi iç saha performansa sahip takımlardan bir tanesi. Bence kazanırlar. Maç sonu 1 diyorum. 1.53 oran var.
Çarşamba günü Monaco Baskonya konuştuk.
Evet. Evet.
Bologna Partizan, Paris Basket Olympiakos, Barcelona Maccabi.
Barcelona Maccabi'ye gelince Maccabi sadece deplasmanlarda bir kez kazanabildi. Geçen hafta evinde Alba Berlin'e bile mağlup oldular. 93 sayı yediler. Bence Barcelona evinde 90 sayıyı geçip galibiyete ulaşır. Yani ev sahibi 90.5 üst tercihi alınabilir.
Peki 26. haftaya geçtik. Çift maç haftasının ikinci haftası
Yani orada oranlar açıklanmadı.
açıklanmadı ama belki dikkat çekeceğim bir maç vardır.
Yani bir şeyler söyleyelim bence.
Ben maçları sayayım, sen değinirsin abi.
Tamam. Türk takımlarını bahsetmiştik zaten.
Bahsettik. Žalgiris Milano, Alba Berlin Kızıl Yıldız, Bayern Asvel.
Zalgiris kazanır. Zalgiris kazanır. Oranlar açıklanmadı ama Zalgiris Bayern handikaplara göre 4-5 handikap falan alınabilir.
Peki Cuma Monaco Partizan, Bologna Paris Basket, Barcelona Olympiakos, Baskonya Maccabi.
Baskonya yine çok yüksek skor bulup Maccabi'de maçında yine 90'ları geçer diye düşünüyorum.
Maccabi.
Barcelona Olympiakos yani günün en önemli maçı. Orada da ben Barcelona evinde yani galibiyete yakın görüyorum Barcelona'yı.
Peki. Maçları değerlendirdik. Geçen hafta 5'te 4 gelmişti Gökhan German'dan.
Bakalım bu hafta ne olacak.
O yüzden bu tüyoları kaçırmayın sevgili bahis severler dileyelim. Temsilcilerimize başarılar diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Ağzına sağlık.
Hoşça kalın.
Adıyla Misli, Misli.